iki bin yirmi birde YouTube'da yapılan en çok aramaların sı-, üçüncü sırasında olan A S M R, bir yılda iki yüz elli milyon izleyicisi olan <laughs> A S M R, yani ayda yirmi yirmi bir milyon izleyicisi olan A S M R, yemek yeme sesleri, kağıt yırtma sesleri, vay efendim mikrofonla garip hareketler yapıp fısıltma sesleri, kaşınma sesleri, slime'la oynamak sesleri, paket açma sesleri, poşetle oynama sesleri, yemek kesme sesleri, hatta ve hatta arabaların A S M R'si çıktı. A S M R nedir, necidir? Siz de benim gibi merak ediyorsanız gelin bakalım izleyelim. Evet arkadaşlar merhaba, how are you, how are you, ne are you, nereler you? Bu kadar hızla meşhur olan A S M R'yi konuşacağız. Nedir? iki bin dokuzda A S M R tabiri ortaya çıkıyor. A S M R bir cümlenin kısaltmasıdır. Autonomous Sensory Meridian Response diye geçiyor. Bu ne demek? Türkçesi nedir? Ee, otonom duyusal meridyen tepkisi diye geçiyor. Siz de benim gibi anlamadıysanız bu A S M R sesleri duyunca böyle beynin arka tarafından garip hisler uyarılıyormuş ve bu hisler insanın stresini gideriyormuş, rahatlatıyormuş. Bu yüzden çok sayıda insan bu tarz videoları çok seviyor. Hatta ve hatta, e, bu tarz sesler ve bu tarz videolar uykuya çok yardımcı olduğunu da söylenenler çok oldu. Şahsen ben bu tarz sesler beni hiç etkilemiyor arkadaşlar. Nedense. E, hatta bazıları da beni çok rahatsız ediyor. Örnek vermek istersem, yani çok garip bir A S M R'yi de göstermek istersem size, yorumu da size bırakıyorum. Yani yorum yok. Bu şekilde stres mi atılır arkadaş? Yani bunun sonu nereye varacak anlamış değilim. Havuç yiyen insanın ağzındaki kıtır kıtır sesleri nasıl insanı rahat eder bilmem. Ancak ve ancak tabii ki doğadaki doğanın sesleri, yağmur sesleri, Allah'ın yarattığı doğa sesleri tabii ki insanları rahatlatır. Benim de rahatlatıyor. Yani velhasıl kelam her şeyin fazlası zarardır. Evet arkadaşlar, şu an A S M R yapıyorum size. Lütfen abone olun, like atmayı unutmayın. Vesselam.